Beyefendi, söndürür müsünüz o kitabı?
Nasıl yani?
Bayağı söndürür müsünüz? Rahatsız oluyoruz.
Buradan nasıl rahatsız olabilirsin arkadaş?
Ya bakın beyefendi, burada kitap okumak yasak. Bunu bakın, kitap okuma bölümü içeride. Siz niye bunu burada yapıyorsunuz ki? Biz sizin zıkkımlanmanızı çekmek zorunda mıyız?
Yani.
Hayır yani.
Kullanan var, kullanmayan var canım.
Allah Allah. Ya buradan sizi rahatsız edemez ki beyefendi. Nasıl oluyor ya?
Hadi oradan be ayyaş herif. Git içeride zıkkımlanıyorsan zıkkımlan. Kitap okuma bölümü içeride. Burada yasak beyefendi.
Olmuyor yani.
Hayır tutma.
Ne yapıyorsun?
Gözüm.
Ah!
Aa! Aa, gözüm. Birkaç satır okudum yanlışlıkla. <laughs> Gözüm.
Gel evlat.
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor.
Gel. Gel bir şeyler izle. Komik video izle. Twitter'a gir. <laughs> Facebook'a gir.
Ben devam edemeyeceğim.
Hadi yapabilirsin.
Galiba yapamayacağım.
Televizyon falan aç.
Hayır, dayanamayacağım.
Katil! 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 Yakalayın! Yakalayın!
Merhaba, ben Doktor Watson. Az önce kitap okumanın ne kadar zararlı olabileceğini izlediniz. Sağlığınız için günün en az 17 saatini ekran başında geçirmeniz gerekir. Ekran karşısındayken sadece eğlenceli ve zaman öldüren içeriklere yoğunlaşmalısınız. Ekran başında odaklanmanız gereken şeyler oldukça hızlı bir şekilde değişmektedir. Beyniniz bu hıza alıştığı için zamanla herhangi bir şeye uzun süre dikkatinizi veremez hale gelirsiniz. Sürekli başka bir şeye odaklandığınız için düşünmeniz, fikir üretmeniz ve yaratıcılığınızı geliştirmeniz oldukça zorlaşır. Zamanla tam bir aptala dönüşürsünüz. Ama çevrenizdeki herkes aynı sizin gibi aptallaştığı için aradaki farkı anlayamazsınız bile. Düşünmek strese yol açar ve bu sağlığınız için oldukça zararlıdır. Bir an bile düşünmeye, bir şeyler üretmeye fırsatınız olmamalı. Sağlıklı bir yaşam için telefon, tablet, bilgisayar, televizyon ve benzeri tüm ekranlarda sizin için hazırladığımız içeriklerden başınızı kaldırmamalısınız. Biraz daha yakınlaş evlat. İşte böyle. Unutmayın, gözünüzü ekranlardan uzaklaştırırsanız bir gün siz de düşünebilirsiniz. Hala düşünebiliyorsanız, kötü alışkanlıklarınız varsa da üzülmeyin. Düşünmek, yaratmak, çalışmak gibi şeyler sadece bir alışkanlıktır. Düzenli yapmayınca uçup giderler. Alışkanlığınızı değiştirin, hayatınız değişsin.